Yaşasın, at çiftliğine gidiyoruz. <laughs> Ben poniye bineceğim.
Hadi binin bakalım arabaya. Geç kalmadan gidelim.
Tamam.
İşte gidiyoruz.
Yuhuu. Aferin kızım sana, aferin.
Oo, ne güzel yerler.
Evet anne, çok güzel. Ha? Aa, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Merhaba. Pony nerede? Pony'e bineceğim.
Uh, arabayı park ettik. Merhaba.
Siz de hoş geldiniz. <laughs> Pony'e binmeden önce size çiftliğimi gezdirmemi ister misiniz? Evet. Bu Silver, çiftliğimizin yarış atı. Gördüğünüz gibi bir sürü ödüllerimiz var. Değil mi kızım? Çok başarılı o. Ama biraz hırçın. <laughs> Vay be, çok güzel. Bu da Moka. O da büyüyünce yarış atı olacak.
Hmm, çok güzel bir at.
Ve bu da Fındık. <laughs> Ufaklıkların bineceği pony bu. Aa, Fındık. <laughs> Önce ben binebilir miyim? Elbette binebilirsin. Hanımlar önden. <laughs> Yaşasın. Yalnız binmeden önce öğrenmen gereken birkaç bir şey var. Beni dikkatli dinle, tamam mı? Tamam. Ah, poniymiş. Ponilere bebekler biner. Ben ona bineceğim. Öncelikle ata kesinlikle arkadan yaklaşmıyoruz. Bu onu rahatsız edebilir. <laughs> Çok güzel. <laughs> Şimdi sana bineceğim. <laughs> Burada engel var. Şuradan falan yine binebilirim ben. Ay! Niye böyle yaptın ki şimdi? Neyse, çok acımadı. Yine de bineceğim sana. Gel buraya. <laughs> Fındık. <laughs> Güzel. Ata binmeden önce bağ kurman çok önemli. Şimdi ata nasıl binmen gerektiğini söylüyorum. Ata soldan binilir. Tamam. Sol ayağını üzengiye koy. Tamam. Ve koyduğun ayağınla kendini yukarı itip ata binebilirsin. Hop. <laughs> Bindim.
Oh tatlım, bravo sana. Aferin yavrum.
Bak güzel at, lütfen bana tekme atma, tamam mı? Şimdi sana bineceğim. Oy. Ay. Aa, kayıyorum. Bir daha deneyeceğim.
<laughs> Bindim, bindim. Şimdi küçük hanım, at yürümeye başladığında vücudunu onunla beraber senkronize hareket ettirmen gerekiyor. Hı, anladım. Onun hareketlerine uyum sağlayacağım. Kesinlikle. Deniyoruz. Evet, eğri de tuttuk. Ata yaslanmadan bacaklardan güç alıyoruz. Hadi başlayalım. <laughs> Evet, yaylanmak gibi.
Ah, şuna bak.
Bravo, çok başarılısın. Hadi gidelim. Hadi. Ya hadi sene ya. Aa! İmdat! Anne! Kurtarın beni!
Ha? George, oğlum.
Ha? Böyle çok... Ha? Hey! Eğerleri çek! Oho diye bağır! Eyvah! Kaldım ben. Ne? Ne yapacağım? Aa!
Oğlum! Evlat!
Önündeki ipleri çek. Ah, duymuyor. Silver! Oho! Aa, dur artık. Ay.
Ah, oğlum, George, iyi misin tatlım?
Anne.
Herkes iyi mi? Neren acıyor tatlım?
Aa, sen iyi misin evlat? Aa. Çok korktum anne.
Oo, bal peteğim.
Ee, sanırım o iyi.
Evet, öyle görünüyor.
Ah Silver.
Ama böceğim, beyefendiyi dinlemedin sen. Bizi Silver konusunda uyarmıştı. Tamam, gidelim hadi bakalım.
Keşke seninle daha uzun vakit geçirebilseydim. Baba, her şey yolunda mı?
Evet hayatım, hadi gidelim.
Tamam. Güle güle fındık.